Herkese merhaba. Emir Efe'ye sorular soracağım. O da cevap verecek, değil mi Emir Efe?
Evet, istemiyorum.
Evet. Bu ne? Ay bura.
Bu anne
Heh, sen söyle, bu ne?
nana
Yanak. Aferin. Bu ne?
nede
Bana bakarak söyle. Bu ne?
şimdi
Evet, çene. Bu ne? O ne?
bu ne dedi?
Evet, burun. Bu ne?
Kola
Kulak.
kola
Kulak. Bu ne?
düz
Aferin sana. Bu ne?
baş
Hayır, bu.
burada başladı taşı
Saç. Evet, doğru, baş ama saç. Tamam mı?
burada var.
Evet. Bu ne?
Hey
Bu ne?
bana
Hayır, bacak değil, kol.
koyan
Aferin. Bu ne?
koyan
Karın.
koyun
Evet, karnımız orası. Bu ne?
badak
Aferin. Ayağın nerede?
da
Göster ayağını bize.
burada
Aferin. Hadi şimdi bana elini göster. Aferin. Karnın nerede?
bakalım.
Evet, o yastığın senin. Emir Efe yatağında. Uykun mu geldi? Tamam, hadi. Benim sorduğum sorulara cevap ver, seni yatıracağım. Tamam mı? Hadi bana gözünü göster. Tamam, uzanarak göster bakalım. Hayır, dön bana doğru, öyle uzan. Ne istiyorsun?
Mama.
Tamam, vereceğim. Mama vereceğim ben sana.
Mama.
Tamam, vereceğim ama. Ama sen bana cevap vermiyorsun.
Mama.
Bak burada sohbet ediyoruz. Arkadaşlar organlarını öğreniyor. Tamam, hadi görüşürüz yap, vereyim. Düzgün bir şekilde görüşürüz yap. Görüşürüz. <laughs> O gözünü niye öyle yapıyorsun? Hadi düzgün. Sen arkadaşları seviyor musun? Evet de.
Evet.
Ama hayır, buraya bakarak, başka yere bakmadan evet diyeceksin. Arkadaşları seviyor musun? Emir Efe buraya bak. Evet.
Evet.
Niye buraya bakmıyorsun? Tamam, hadi görüşürüz, hep bitirelim hadi. Bay bay. Görüşürüz.